Hoş geldin sevgili Yay. Enerjinin yükseldiği bir ana birlikte adım atıyoruz. Bugün seninle Günün Yolculuğu açılımını yapacağız. Evrenin sana özel fısıltılarını tarotun kadim diliyle birlikte keşfedeceğiz. Sen ki özgürlüğüne aşık, iyimserliğiyle çevresini aydınlatan ve her zaman biraz daha fazlasını merak eden birisin. İşte tam da bugün seni harekete geçirecek bir tema beliriyor. Kartları karıştırırken senin enerjini hissediyorum. İçindeki maceraperest ruhun bu açılımda yeni bir anahtar bulacak gibi. Şimdi ellerimde kartlar, gözlerimi kapatıp senin için evrene soruyorum. Bugün sana hangi mesajı gönderecek acaba? Bakalım, ilk kartımızı çekiyorum ve karşımıza çıkan kart Değnek Kralı. Değnek Kralı, hayatın tam ortasında tutkularıyla hareket eden, kararlı ve cesur bir liderin enerjisini taşır. Bu kart şu anlama geliyor. Sen bugün kendi yolunun kaptanı olacaksın, inisiyatif alacak, çevrendekilere ilham verecek ve kendi vizyonunla hayatına yön vereceksin. Evren diyor ki, bugün liderlik sende. Şimdi bunu Yay burcunun o eşsiz enerjisiyle üç farklı alanda birlikte yorumlayalım. Aşk ve ilişkilerde Değnek Kralı senin için bir meydan okuma ve bir fırsat. Eğer bir ilişkin varsa bugün partnerinle birlikte yeni bir heyecan yaşama, belki de bir maceraya atılma zamanı. O eski rutinden çıkıp birlikte yeni bir şeyler denemek, ilişkinde tazelenme ve güçlenme sağlayacak. Eğer yalnızsan, işte tam bugün çevrende birinin cesur, farklı ve kendine güvenli tavrı seni etkileyecek. Belki senin o içsel liderliğin birinin dikkatini çekecek. Yay burcu olarak zaten çekici ve dürüstsün, bugün duygusal bağlarda samimiyetin ve özgürlüğe olan düşkünlüğün seni ön plana çıkaracak. Düşünsene, bir sohbet sırasında senin hayata bakış açını paylaşman birinin kalbine dokunacak. Para, finans ve kariyer alanında ise Değnek Kralı sana önemli bir işaret gönderiyor. Bugün işinle ilgili yeni bir fikir, bir proje ya da beklenmedik bir sorumluluk önüne gelebilir. İnisiyatif alırsan, kendi kararlarını cesurca ortaya koyarsan hem takdir toplarsın hem de kazanç elde edersin. Belki bir sunumda, belki bir toplantıda cesurca konuşmak, kendi vizyonunu ortaya koymak sana yeni bir kapı açacak. Yay burcunun yenilikçi ve özgür yaklaşımıyla sıradan çözümlerin dışına çıkıp farklı bir yol denemek bugünün anahtarı olacak. Hatta bir yatırım düşünüyorsan riskleri mantıklı şekilde değerlendirmek ama cesaretinle harekete geçmek sana avantaj sağlayacak. Ruhsal ve kişisel gelişimde ise Değnek Kralı seni kendi iç gücünü ve tutkunun enerjisini keşfetmeye davet ediyor. Bugün başkalarına ilham verecek bir hikaye anlatabilir, kendi yaşadıklarından ders çıkarıp çevrenle paylaşabilirsin. Belki uzun zamandır ertelediğin bir hayalini gündemine alıp adım atmak için cesaret bulursun. Felsefi bakış açınla olayları daha geniş bir çerçevede değerlendirmek, kendi yolculuğunda yönünü bulmanı kolaylaştıracak. Yay burcu olarak zaten sorgulayan zekan ve özgürlüğe olan ihtiyacınla bugün kendi iç rehberliğini güçlendireceksin.
Bütün bu üç alanda Değnek Kralı sana yepyeni bir başlangıç ve liderlik getirdi. Şimdi bu güçlü enerjiyi nasıl dengeleyeceğin, hangi alana odaklanman gerektiği sorusu geliyor aklına, değil mi? İşte bu sorunun cevabı için ikinci kartımıza geçiyoruz. Bakalım sıradaki kart bize ne gösterecek? İkinci kartımızı çekiyorum. Vay canına, karşımıza çıkan kart Tılsım Altılısı. Bu kartın masaya gelmesi gerçekten çok etkileyici. Çünkü az önce Değnek Kralı'yla hayatına güçlü bir enerji ve liderlik teması gelmişti. Şimdi ise Tılsım Altılısı sana bir denge, paylaşım ve karşılıklı destek mesajı veriyor. Bu kart şunu ifade ediyor: maddi ve manevi kaynakların akışı, paylaşımın ve yardımlaşmanın önemi. Karşına çıkan fırsatlarda sadece kendi güçlü yönlerine odaklanmak değil, çevrende kimlerle neyi paylaşabileceğine, kimlerle beraber yol alabileceğine bakman gerektiğinin altını çiziyor. Hem alma hem de verme dengesini kurmak bugün senin için temel bir anahtar olacak. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından Tılsım Altılısı sana şunu söylüyor: büyümek ve dönüşmek için sadece tek başına ilerlemek yeterli değil. İnsanlardan destek almak, yardımlaşmak ve hayatına yeni bakış açıları katmak çok önemli. Maraklı ve felsefi yapınla yeni bilgiler edinmeye açıksın. Ama bu kart sana diyor ki, öğrendiklerini başkalarıyla paylaş, kendi gelişimini destekleyecek yeni dostluklar ve işbirlikleri kur. Ruhsal olarak kendini daha iyi hissetmek için hem alma hem de verme döngüsünü dengele. Belki küçük bir iyilik yapmak, birisine yardımcı olmak veya kendi deneyimlerini başka insanlara aktarmak sana büyük bir ruhsal doyum sağlayacak. Özellikle özgürlük arayışında başkalarının da yolculuğuna katkı sunmak kendi içsel gelişiminde yeni bir kapı açacak. Şimdi burada bir düğüm atıyoruz. Değnek Kralı sana liderlik ve cesaret enerjisi vermişti. Tılsım Altılısı bu enerjiyi paylaşım ve denge ile bütünleştirmeni istiyor. Yani hem kendi gücünü ortaya koyacak hem de başkalarına destek olacaksın. Yay burcu olarak bu ikili enerji seni ilerletirken çevrenle daha derin bağlar kurmanı sağlayacak. Hani bazen ben tek başıma her şeyi yapabilirim diyorsun ya, işte bu kart diyor ki paylaşım seni büyütecek, yeni kapılar açacak. Mesela bir arkadaşın senden yardım istediğinde ona zaman ayırmak, bilgi paylaşmak veya bir projede destek vermek hem senin hem onun hayatında yeni bir enerji akışı başlatacak. Bu kararı alırken özgür ruhunu ve iyimser bakış açını koruyarak ilerlemen çok kıymetli. Ve şimdi tüm bu güçlü enerjiler ve paylaşım dengesiyle birlikte bakalım üçüncü kartımızda nasıl bir rehberlik ile karşılaşacağız. Bir sonraki adımda günün ilham verici mesajı seni bekliyor. Baş sahip kartı bakalım sana hangi kapıları açacak, hangi içsel rehberliği sunacak. Hazır mısın? Geçiyoruz ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Baş Rahip.
Bugünün rehberlik kartı olarak Baş Rahip karşımıza çıktı. Bu kart sana şunu söylüyor. Gerçek rehberlik, içsel bilgeliğinle başkalarıyla kuracağın anlamlı bağlantılar üzerinden gelecek. Bugün hayatındaki sorulara Değnek Kralı'nın ateşli enerjisiyle ve Tılsım Altılısı'nın paylaşım ruhuyla yaklaştın, şimdi ise Baş Rahip sana derinleşme ve daha büyük bir anlayış sunuyor. Baş Rahip kartı, ilişkilerde seni daha derin bir iletişime çağırıyor. Aşk hayatında bu kart sadece heyecanı ve özgürlüğü değil, aynı zamanda karşılıklı bağlılığı ve anlam arayışını ön plana çıkarıyor. Karşılıklı güveni inşa etmek, partnerinle daha dürüst ve açık bir diyalog kurmak bugün ön planda olmalı. Sevgili Yay, özgürlük sevginle sorumluluktan kaçmak yerine birlikte büyümeyi ve ilişkini bir yolculuk gibi görmeyi dene. Partnerinle yeni şeyler keşfetmek ve ilişkinizde sizi geliştirecek manevi bir bağ kurmak için zaman ayır. Bugün kalbinde hissettiklerini dürüstçe paylaş, yeni bir sevgi anlayışına açık ol ve başkalarının da duygularına kulak ver. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise Baş Rahip sana içsel bilgeliğe ve manevi pratiklere yönelmeni söylüyor. Meditasyon yap, hayatının anlamını sorgula, belki de bir öğretmenden ya da bir topluluktan ilham al. Sevgili Yay, felsefi yönünü kullan ve daha derin bir bilgi arayışına gir. Bugün yeni bir kitap okumak, bir seminere katılmak ya da hayatın anlamı üzerine düşünmek sana büyük bir içsel huzur getirebilir. İç sesini dinle, manevi değerlerini sorgula ve yaşamına anlam katacak ritüeller oluştur. Mantığını ve sezgilerini bir araya getir, kendi iç rehberine güven. Bugün Baş Rahip kartı ile birlikte sana önerim, sadece dışarıda arama, kendi içinde de yolculuğa çık. Hayatın her alanında bilgeliğe ve açık iletişime yönel. Eski kalıplardan kaçmak yerine tradisyonel değerleri kendi maceraperest ruhunla harmanla. Şunu yapın, dinleyin, öğrenin ve paylaşın. Şundan kaçının, yüzeysellikten, aceleciliğin getirdiği yanlış kararlardan ve sorumluluktan uzaklaşmaktan uzak durun. İçsel rehberliğin seni daha güçlü kılacak. Şimdi bugünün 3 kartını ve onların birbiriyle aynı zamanda Yay burcunun enerjisiyle nasıl bütünleştiğini birlikte değerlendirelim. Öncelikle Değnek Kralı kartı günün temel enerjisi olarak karşımıza çıktı. Bu kart seni bugün özellikle aşk hayatında daha cesur ve tutkulu olmaya, aradığın heyecanı dürüstçe ifade etmeye çağırıyor. İlişkilerde kendine güvenin artıyor, girişkenliğinle partnerine ya da hoşlandığın kişiye doğrudan adım atabilirsin. Kariyer ve para alanında ise Değnek Kralı liderlik gücünün yükseldiğini ve iş ortamında iddialı adım atabileceğini söylüyor. Yeni projelere önderlik etmek ya da kendi fikirlerini savunmak için mükemmel bir gün. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise içindeki iyimser ve maceracı yay ruhu ile birlikte korkusuzca yeni deneyimlere açık olmanın sana ilham vereceğini vurguluyor. İkinci kartımız Tılsım Altılısı ise odaklanman gereken alanı gösteriyor. Bu kart dengeyi ve karşılıklı paylaşımı sembolize ediyor. Aşk hayatında yalnızca almak değil, vermek ve partnerinle paylaşmak bugün önemli.
Kalbini ve zamanını cömertçe açmak ilişkini güçlendirebilir. Kariyer ve finansta ise emeklerinin karşılığını almak, hakkaniyetli bir alışveriş ve işbirliği vurgulanıyor. Yardım istemek veya destek olmak iş düzeninde dengeyi sağlayacak. Kişisel gelişimde ise başkalarına ilham verip almaya ve öğrenmeye açık olmanın sana ruhsal olarak zenginlik katacağına dikkat çekiyor. Ve son olarak Başrahip kartı günün rehberliği olarak geldi. Bu kart hem manevi rehberliği hem de değerlerine sadık kalmayı anlatıyor. Aşk hayatında ilişkide bağlılık ve dürüstlüğün önem kazanıyor. İlişkini bir üst seviyeye taşıyabilir ya da daha derin bir güven ortamı yaratabilirsin. Kariyer ve maddi alanlarda etik değerlerine uygun hareket etmek uzun vadede sana başarı getirecek. Kişisel gelişim açısından ise içsel bilgeliğini dinlemek, belki de bir öğretmenden veya bilge bir dosttan rehberlik almak sana yön gösterecek. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın sana en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutma. Yarın ise çok daha şaşırtıcı kartlar ve belki de hayatının dönüm noktasına işaret edecek bir mesaj seni bekliyor olacak. Bir sonraki rehberlikte buluşmak üzere, enerjinin gün boyunca seninle olmasını ve her adımda şansın yanında olmasını diliyorum.